Hepinize yeniden merhabalar dostlar. Uzun zaman oldu görüşmeyeli. Bugün sizlere birazcık otomotiv dünyasından bahsedeceğim ve günümüzün teknolojisi olan elektrikli arabalardan bahsedeceğim. Biliyorsunuz bizim TOGG'umuz e, piyasaya sürüldü. TOGG'la beraber Türkiye piyasasına Tesla da girdi. Yani bu şu demek oluyor. Ülkemizde artık elektrikli araba gerçeği ülkemize de gelmiş oldu demek oluyor. Bunu aslında sağlayan bir nevi de TOGG oldu diyebiliriz. TOGG sayesinde Tesla da bizim pazarımıza girdi. Herkesin kafasında şöyle sorular olacak. Şimdi elektrikli arabalar çok yeni. Yani herkes için yeni. Dünyadaki herkes için aslında yeni. Evet. Görüyorsunuz internette, şurada burada haberlerde falan Avrupa'da uzun zamandan beri kullanılıyor bu elektrikli arabalar ama nasıl kullanılıyor? Hangi şartlarda kullanılıyor? Güvenilir mi? İşte range'i nedir? Ömrü nedir? Pili nedir? Bataryası eskir mi? Şu olur mu? Bu olur mu? Binlerce soruyla beraber geldi aslında bu konu. Bu videoda birazcık bundan size bahsetmeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar, elektrikli arabalara niye aslında geçiş yapıyoruz? Niye elektrikli arabaya ihtiyacımız var? Ne güzel benzinli arabalarımız vardı yıllardan beri. Biz doğduğumuzdan beri, kendimizi bildiğimizden beri benzinli arabalarla cayır cayır gidiyorduk vesaire filan. Nereden, ne oldu da bu elektrikli araba piyasaya çıktı? Ne oldu da elektrikli arabaya ihtiyacımız var diye şöyle bir düşünecek olursak ve bu işin te en başına geçmişine gidersek size şunu söyleyeyim, ilginç bir bilgi vereyim. Benzinli ve dizel araçlar, yani combustion engine denilen, yani petrol yakıtlı motorlar bulunmadan önce tarihte üretilen ilk arabalar zaten elektrikliydi arkadaşlar. Yani arabalar insanlık dünyasına elektrikli arabayla girdi aslında, mekanik arabalar. Daha sonrasında bu işte petrol, benzinli motor, dizel motor vesaire bulunduktan sonra hayat oraya doğru döndü. Şimdi günümüz tekrar oraya doğru dönüyor. Bunun temel sebebi karbon ayak izinden dolayı aslında temel sebep elektrikli araca geçiş. Yani daha sürdürülebilir bir yaşam, doğanın daha temiz kalması, daha az karbon salınımı için elektrikli arabalara geçmek aslında bir nevi şart oldu. Şu an benim bulunduğum İsveç gibi ülkelerde özellikle bu yaşam standartları, doğa standartları, temiz hava vesaire ve bu iklim değişikliği, işte küresel ısınma vesaire konularına çok fazla önem veriliyor haklı olarak. Ve bundan dolayı karbon miktarını dünyaya saldığımız, biz insanların saldığı karbon miktarını düşürebilmek için alternatif ve sürdürülebilir yollar aranıyor. Ve elektrikli arabada temiz enerji, elektrik bir temiz enerji olduğu için benzinli ve dizel, yani petrol ürününe göre, fosil yakıtlara göre çok daha temiz enerji olduğu için dünya o tarafa doğru gidiyor. Tabii ki bu dünya aslında o tarafa doğru gidiyor derken bu daha çok yeni bir sistem. İnsanların kafasında birçok soru var. Ama bu sorulara geleceğim ama arabaları kıyasladığımızda bu elektrikli arabaların performansını falan bir kere deneseniz inanamazsınız arkadaşlar. Böyle bir güç yok. Yani ben burada bulunduğum İsveç'te bizim patronun bir tane Tesla'sı var. Patron dedim, bizim müdürün. Dual motorlu olanı, yüksek beygirli olanı. Yani ben ona şey dedim, deme gafletinde bulundum. Ya bu araba gerçekten güç üretiyor mu? Bir bana göstersene deme gafletinde bulundum.
Kalkışta öyle bir kalktı ki yani size şunu söyleyeyim, bacağımdaki bu şeyin kanları, bacağımdaki kanın yukarıya doğru böyle çekildiğini hissettim. Böyle bir ivmelenme, böyle bir güç anlatamam size. Mükemmel bir güç yani. Hakikaten elektrikli arabalar çok güçlü arabalar. Yani sizlere aslında kısaca elektrikli araçların sizlere sunabileceği gücü anlatmaya çalıştım ama bu gücün yanında tabii bataryalara en çok böyle telefonlar hayatımıza girdiğinden beri aşinayız. Ne oluyor telefonlarımız? İlk aldığımız zamanlarda kullanımı gayet işte batarya bir gün iki gün vesaire götürürken işte belli bir zaman sonra günde iki defa şarj ihtiyacı olmaya vesaire falan başlıyor. Ne oluyor? Bataryanın ömrü doluyor. Peki arabalarda ne olacak? Şimdi arkadaşlar arabalara aldığınızda batarya kapasitesi yüzde yüzden yüzde doksanlara düşmesi inanılmaz derece hızlı oluyor. İlk böyle bir ayda vesairede aracın batarya kapasitesi direkt yüzde doksanlara düşüyor. Ancak yüzde doksan ikilerden doksan dörtlerden ta böyle yüzde seksenlere falan düşmesi ise dört yılla beş yıl aldığı söyleniyor yapılan araştırmalara göre. Araç üreticileri elektrikli arabaların bataryaları için genelde yedi yıl garanti veriyorlar. Peki bu yedi yıldan sonra ne olacak? Batarya yüzde seksenin altına inmeye başladığında demek oluyor ki sizin gidebileceğiniz range'in daha da düşmesi anlamına geliyor bu konu. E sizin range'iniz giderse bu arabanın ikinci elde ne yapacaksınız? Nasıl satacaksınız? Avrupa'da insanlar peki bunları ne yapıyorlar bu elektrikli arabayı şu an için? Şimdi bu soruların hepsinin cevabını vereceğim ve batarya kötü duruma gelirse alternatif nasıl bir çözüm var bunu da size söyle-, göstereceğim. Hatta bunları sizlere birkaç videoyla, destekleyici videolarla anlatacağım bu video içerisinde. Yani takipte kalın. Peki dedim ya batarya yüzde seksene kadar geldikten gelene kadar hiçbir sıkıntı yok. Yani siz normal gündelik hayatınızı, normal range'inizi vesairenizi her türlü yakalayabilirsiniz. Bu yönden hiçbir problem yok. yüzde seksen altına düşerse ne olacak? Arkadaşlar yüzde seksen altına indiğinde arabanız atıyorum range'i beş yüz kilometre ise bu range işte dört yüze düşecek, zamanla üç yüz elliye düşecek vesaire olacak falan. Yani batarya ölmeye başlayacak. Şimdi bu bataryaların değişme ihtimali var mı? Evet var. Şu an bu videoda gördüğünüz üzere zaten arabanın bataryası nasıl duruyor? Arabanın neresinde bir, bir kere batarya var onu görüyorsunuz. Burada Volkswagen'in I D Buzz dediği işte biraz minibüsvari bir aracını görüyorsunuz, yerleşimini. Batarya araçların taban bölgesine, koltukların olduğu, koltukların alt, bölge, alt bölgesine yerleştiriliyor ve burada muhafaza ediliyor. Bütün arabanın bataryaları burada aslında. Sizin range'inizde buradaki bataryalar sağlıyor. Şimdi bu bataryalar yüzde seksenin altına döndükten sonra değiştirilebilir mi? Evet, değiştirilebilir arkadaşlar. Komple bu batarya ünitesi değiştirilebiliyor. Hatta bu konuyla ilgili Elon Musk insanları elektrikli arabaya ikna edebilmek için şöyle bir video hazırlamıştı. Kısaca o videoyu izleyelim. Bu videoda gördüğünüz üzere bir tane Audi ile bir tane Tesla'nın e, yakıt dolumları gibi aslında kıyaslama yapıyor. Yani Audi'ye yakıt doldururken Tesla'ya, e, Tesla'nın elektrik bataryasını e, durduruyorlar. Yani arkadaşlar aslında Elon Musk bu videoda gördüğünüz gibi Audi'nin normal yakıt dolum süresinden bataryayı değiştirme süresini kıyaslama videosu yapıyor. Bir normal Audi yakıtı doldurana kadar iki tane Tesla'nın bataryasını değiştirebiliyorlar. Batarya değiştirmek aslında komple batarya paketini değiştirmek çok zor bir iş değil. Gerçekten kolay bir iş. Ancak burada diğer soru geliyor. Bunun maliyeti ne? Şimdi bunun maliyetiyle ilgili şu an ekranda görüyorsunuz. Ee, arabanın batarya kapasitesine göre fiyatlar değişiyor ama on beş bin ile yirmi bin dolar şu an için güncel fiyatıyla e, batarya paketlerinin fiyatları var. Şimdi aslında bu video bana şöyle bir şey daha gösteriyor. Ee, gelecekte yeni bir iş kolunun doğacağını gösteriyor. Bahsettiğim şu batarya de, paketi değiştirme firmaları var ya, bununla ilgili şu an Amerika'da vesairede birkaç tane firma kuruldu. Birkaç özel firma kuruldu. Hızlıca arabanın batarya paketini değiştiriyorlar. Yani bu şu demeye çalışıyorum. Siz şimdi arabayı normalde seyahat ederken ne yapıyorsunuz? Bir yere gittiniz, beş yüz kilometre gittiniz, yolunuz bin kilometre. Bir beş yüz daha gitmeniz lazım ama bataryaniz bitti. Bir yerde mola veriyorsunuz. İşte süper şarjör bulmanız lazım. Hızlı şarj. Minimum yarım saat şarj edeceksiniz. İşte yüzde seksen kapasiteye gelebilmesi için ondan sonra yolunuza devam edebilirsiniz vesaire falan filan. Ya bu her yerde şu an için gün yaygın da değil bu süper şarjörler vesaireler, bulmak sıkıntı olabilir. Ama ileride ben düşünüyorum ki insanlar, çünkü zaman en değerli şey arkadaşlar. Sizin bir buçuk dakikada batarya paket, paketinin arabanın değişebildiğini düşünsenize. Geliyorsunuz bir benzin istasyonuna veya batarya paket değişim alanına. Bir tane e, su alana kadar sizin batarya paketiniz değişiyor ve full şarjla yolunuza devam ediyorsunuz. Böyle bir sistem olduğunu düşünün, böyle bir döngü olduğunu düşünün. Yani batarya paketi kiralama gibi bir sistem. Bu bir yeni bir iş dalı olacaktır. Eminim ki bu videoyu izleyen eğer bir işte yatırımcı vesaire olursa, parası olan birisi olursa ileride bu işi kurup çok güzel paralar kazanabilir. Gele, aslında bu geleceğin petrolcülüğü, petrolcülüğü olacaktır diye tahmin ediyor ve düşünüyorum arkadaşlar. Elektrik arabalarının geleceğiyle ilgili olan kısımdı. Şimdi peki şu an ne oluyor? Avrupa'da ne yapıyorlar? İsveç'te ne yapıyorlar? Arkadaşlar İsveç'te benim gördüğüm, konuştuğum kadarıyla insanlar genelde elektrikli arabayı satın almıyorlar şu an için. Onlar da şu an için bu batarya sistemlerine vesairesinin geleceğin ne olduğu ile ilgili çok fazla bir şey göremediği için insanlar burada leasing yöntemine, yani uzun dönem kiralama yöntemine gidiyorlar. Ne yapıyorlar? İşte üç yıllık leasing yapıyor. üç yıl sonunda arabayı geri satıcıya veriyor. Bu üç yıl boyunca kullanım ücretini aslında firmaya ödemiş oluyor. Bilmiyorum ülkemizde şu an bu leasing modeli geliştirilecek mi, geliştirilmeyecek mi bilmiyorum ama leasing de aslında araba satıcıları için mantıklı bir yöntem.
Ama dediğim gibi bu batarya paketi değiştirme mümkünatı olduğu için arabaların da belli bir ikinci el seviyesini koruyacağına inanıyorum. Ki zaten elektrikli arabalar gördüğünüz üzere daha fazla üzerinde elektronik sistemler barındığı için mesela Tesla'nın biliyorsunuz otonom sürüşü vesaire var. Otonom sürüş aslında demek şu oluyor arkadaşlar. Sizi kazalara karşı aslında sistem kendisi otomatik koruyor. Bu arabaların güvenlik seviyesini de arttırıyor. Bu yüzdendir ki iki bin yirmi iki yılında Tesla tüm kategorilerde Volvo'nun önüne geçti. Çünkü Tesla bata-, Volvo bu zamana kadar hep böyle sağlamlığıyla falan ön plandaydı, değil mi? Aslında arkadaşlar arabanın sağlam olması önemli ama önemli olan şey kaza yapmamak. Kaza yapmadığın sürece arabanın ne kadar sağlam veya zayıf olduğu önemli değil. İlk şart, kaza yapmazsan hayatta devam edersin. İkinci şart, kaza yaparsan arabanın seni koruması lazım. Şimdi Volvo buraya kadar kaza yaptığın anda hep böyle dünya tarihinde hep öndeydi. Ama yeni güncellenen sistemlerde kazada, kaza anında arabanın seni korumasındansa seni kazadan korumak, arabanın seni kazadan koruması daha önemli hale geldi. Tesla bu konuda zaten şu an Volvo'nun çok önüne geçmiş durumda. Ancak Tesla ayrıca Volvo'yu bu yapısal dayanım konusunda yakaladı ve geçti. Evet, geçti arkadaşlar. Şu an Volvo bence ikinci sırada. Ne zaman ki Volvo Tesla gibi bu, e, aktif güvenlik sistemlerini Tesla'nın yanına yaklaştırır veya önüne geçer, o zaman tekrar birinciliği koltuğunu alacağına inanıyorum. Kısaca söyleyeceklerim böyle oldu arkadaşlar. Bu videoda sizlere elektrikli araçlar nedir? Elektrikli araçların geleceği nasıldır? Neler olacaktır? Sizlere birazcık kısaca anlatmaya çalıştım. Bu konuyla ilgili sizlere daha detaylı bilgiler vereceğim. İlerleyen videolarda işte bir elektrikli arabanın normal bataryası, hani normal bizim on iki volt arabayı ilk çalıştırdığımız bataryası var ya, asit batarya dediğimiz, o batarya nasıl değiştirilir vesaire filan, o tarz böyle ufak ufak böyle bilgilerin olduğu videolar sizlere yapmayı düşünüyorum. Bu konuda birkaç sizlere video daha, e, türetmeyi istiyorum açıkçası. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.